Bugün pazartesi akşamüstü. Teşekkür ediyorum Saadet ablama vermiş olduğu mama için. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Bugün çok telaşalıydı. Sevda'nın dişleri için gidiyoruz da. Bayağı zahmetli bir iş yani. Anlayacağınız. Altılı bir köprüsü vardı, o kırıldı. Onu tekrar şimdi yaptırıyoruz. Kanal tedavisi falan derken çok uğraştık. O yüzden hızlı geldim. Tam da uzun çekim yapamadım. Bugün böyle idare edeceğiz artık. Ama arkadaşlarım besledim yine de. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı arkadaşlar. Doyurun. Ben de sizi çekeyim güzel güzel. Ah salkım ah. Sen orada da yedin. Neyse ye hadi. Afiyet bal şeker olsun. Arkadaşlar bu birleştireceğim gene inşallah 15 dakika falan olur. 13-15 dakika ne olur izleyin bu uzun videoları. Arkadaşlarımıza mama olsun. Afiyet olsun. Yedin mi kızım sen? Ha? Afiyet olsun. Ye hadi sen de. Ye. Sizler de yiyin bakalım güzelce. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Bu da anlı beyazla zeytin. Ye sen de. Ye kızım sen de. Ye hadi. Doyur karnını. Doyur. Ben buradayım. Bir şey olmaz. Tamam. Burada kim var başka? Minik siyah var. Beşiktaş uyumuş. Kaşlı siyah. Kaşlı kız var orada. Siz yiyin güzelce. Bir bakalım. Beşiktaş hemen uyumuş. Kaşlı kız. Yeşilliklerin arasında kaşlı kız var. İyi. Dinleniyor musun? Dinlen sen. Ne oldu Beşiktaş? Yemeğimi yedim, mamamı yedim, uyuyorum diyorsun. Uyu bakalım hadi.
Yok bir şey arkadaşlar. Yok bir şey. Yok bir şey. Gelin bu tarafa. Mamalar burada kaldı. Gelin. Gelin bakalım. Bugün pazartesi akşamüstü. Son besleme yeri de burası. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Saadet ablam verdiği mamadan son kalan parçayı da buraya getirdim. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım güzelce siz. Tamam mı? Doyurun karnınızı. Bugün ikiye bölünmüş bunlar nedense. Şu aşağıdaydı bazıları. Çimenliklerin olduğu yerde. Onları da orada verdim. Gel bakalım. Gel kızım sen. Gel. Gel kaçma porsukçum. Gel sen. Al bak. Sana biraz daha getirdim. Orada fazla koymuşum. Tamam. Ne var anneciğim? Ne var? Ne var ya? Al. Bak şurada da var. Yiyin onları da. Yapmayın öyle. Afiyet olsun kül kedisi bakalım. Doyur karnını güzelce. Yiyin yiyin, doyurun karnınızı, doyurun. Ben buradayım. Hava serinledi ama buradayım. Tamam. Burası da ormanın iç kısmı. Şimdi bunları birleştirip yükleyeceğim. Tabi o da zaman alıyor. Sizden ricam ne olur uzun olanları bol bol seyredelim. Reklamlar da geliyordur ona. Çünkü rekor kırdık yani. 8000'in üstünde video yükledik. Hiç kimse bu kadar video yüklemiyor. Ama reklam vermiyoruz. Tanıtım vermiyoruz. Elimizdeki dandik telefonla çekiyoruz. Düzgün düzgün program da kullanmıyoruz. Bir de internetimiz de zaten zırt pırt bitiyor. Niye bizimki bitiyor anlamıyorum. O yüzden elimizdekiler bunlarla tırnaklarımızla aylardır bir paket mama için, bir avuç mama için uğraşıyoruz. Olacağını düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey tesadüfi değildir.
Edison'un dediği gibi başarının %95'i azimdir, çalışmadır, inattır, inançtır. Kalan %5'i de zekadır. Kalanı boş iş. Gerçekten boş iş. Çünkü ben bunları hep gördüm arkadaşlarımda. Arkadaşlarımın çocuklarında da gördüm. Bizden önceki neslin çocuklarında da gördüm. Yani hepsi, hiçbiri tesadüf değil. Hepsi yıllardır birikmişliğin, çalışmanın, azmin, ilginin sonucu olarak bir başarı geliyor. Biz de bunu yapacağımıza inanıyorum. En azından denedik deriz. Ben denedikçe olacağına inanıyorum. Çünkü bu 8500 tane videoyu boşuna yüklemedik. Şimdiye kadar hep YouTube kazandı ve YouTube kazanmaya devam ediyor. YouTube'un üzerinde Google Inc. var. Google Corporation mıdır nedir o? Öyle bir firma var. Onun üzerinde de dünyanın en değerli 3. firması Alphabet var. Gene korkunç bir kar açıkladı. Dünyada gelişmiş 7 tane ülke var diyorlar, kapitalist ülke. Onların dışındaki 160 tane ülkenin hepsini topluyorsun, topluyorsun. Bir Alphabet ya da bir Google etmiyor, bir YouTube etmiyor. Yani bizim yaklaşık 480 milyar dolar borcumuz olduğu söyleniyor. Google'ın kasasında 600 milyar dolar nakit para varmış. 600 milyar dolar. Düşünün artık. Yani gerideki o 150 tane ülkeyi saymıyorum. O yüzden biz de çalışarak, izleyerek, yani reklamları ben de çok sinir oluyorum. Hiç hitap etmiyor ya. Neden bize hitap etmiyor? Biz bu toplumun parçası değil miyiz? Yani o kadar gereksiz ve anlamsız reklamlar ki. Afiyet olsun Karamel. Doyur karnını kızım sen. Doyur. Karamele de hiç hitap etmiyor reklamlar. Karamel Kızılay'da belediye ekmek satış yerinin kuyruğunda bekliyor. O reklamlar ona niye bir hitap etsin? Ve dünyanın parası ödeniyor reklamlara. Neyse ki evde televizyonumuz yok. Afiyet olsun bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Tamam mı? Diğer tarafta öbür yerde. Ben yarın akşam gelirim yine.
<coughs> Hava serinledi. Siz güzelce yiyin. Tamam mı? Ne oldu? Kim geliyor? Arkadaşın geliyor aşağıdan. Alt gruptan. Ellemeyin. Tamam. Gelin bak şuradakini de yiyin bak. Gel anneciğim gel. Gel sen de şunu ye.